Şimdiki dersimizde Doppler olayını anlatacağız. Doppler olayı arkadaşlar su dalgalarında, ses dalgalarında ve ışıkta gözlemlenecek. İlk olarak su dalgalarında Doppler olayını anlatalım. Derinliği her yerde aynı olan su dalga leğeninde sabit frekansta titreşen noktasal bir kaynağın konumu sabit ise oluşan çembersel dalgaların merkezi ortaktır. Eğer arkadaşlar kaynak sabit bir hızda hareket ediyorsa oluşan çembersel dalgaların merkezleri kaynağın hareket yönünde yer değiştirir. Yani bizim şeklimiz arkadaşlar normalde dalgamız şu şekilde ilerlerken biz burada bir miktar çekecek olursak hareket edilen yönde şu şekilde bir kaymanın meydana geldiğini gözlemlemiş oluruz. Yani kaynağın hareket ettiği tarafta arkadaşlar bir daralma meydana gelir. Bu olayı aslında günlük hayatta da ördeğin su içerisindeki hareketinde, ördeğin hareket ettiği tarafta böyle bir daralmanın olduğu, arkaya doğru böyle bir genişleyen çembersel dairelerin oluştuğunu aslında gözlemlemekteyiz. Aynı şekilde bunun arkadaşlar bu görünümün bu şekilde sağlanabilmesi için hız olarak baktığımız zaman dalgaların hızının daha büyük olması gerekmektedir. Bu şekilde bir eğriselleşmenin olması için. Kaynağın hareket yönündeki oluşan dalga boylarının küçüldüğü gözlemlenir. Ters yönündeki dalga boyunun ise büyüdüğü gözlemlenir. İşte biz bu olaya su dalgalarında Doppler etkisi diyoruz. Aynı şekilde ses dalgalarında da Doppler olayı vardır. Hızlı bir ambulansın bize yaklaşırken ya da bizden uzaklaşırken çıkardığı siren sesini farklı biçimlerde duyabiliriz arkadaşlar. Duyduğumuz sesin frekansı ambulans yaklaşırken yüksek, uzaklaşırken düşük olur. Bu olayda ses kaynağının hareketinden dolayı duyulan ses frekansındaki değişime ses dalgalarında Doppler denir. Ses kaynağı ister hareketli olsun ister hareketsiz olsun arkadaşlar sesin havadaki yayılma hızı değişmez. Değişen sadece dinleyiciye ulaşan sesin dalga boyu ve frekanstır. Bu durumun dışında kaynağın hareketsiz, dinleyicinin ise hareketli olduğu durumlarda duyulan yine frekans yine farklı olacaktır arkadaşlar. Dinleyici ses kaynağına eğer yaklaşıyorsa dinleyiciye ulaşan arkadaşlar saniyedeki dalga sayısı yani frekans kaynaktan çıkan dalga sayısından fazladır. Bu nedenle duyulan frekans daha büyük olur. Eğer dinleyici kaynaktan uzaklaşıyorsa kulağa ulaşan saniyedeki dalga sayısı azalacaktır. Böylece duyulan frekans küçük olur. Hani ambulansta falan bunu arkadaşlar gözlemleyebilirsiniz. Böyle ambulans size doğru gelirken böyle di di gelir. İşte uzaklaşırken biraz daha do do şeklinde bir yayılma duyulacaktır. Bu da frekansın azaldığını ve arttığını gözlemlediğimiz en iyi olaylardandır.
Sonuç olarak ses dalgaları için Doppler olayını şu şekilde özetleyebiliriz. Duyulan ses frekansı kaynak ve dinleyici birbirine yaklaştığı zaman artacaktır, birbirinden uzaklaştığı zaman azalacaktır. Bir de arkadaşlar elektromanyetik dalgalarda Doppler olayı var. Sesteki Doppler olayı kaynağın, gözlemcinin ya da her ikisinin hareketli oluşuna göre değişiklik gösterebilir. Elektromanyetik dalgalarda sadece kaynak ile gözlemcinin bağıl hareketi anlamlıdır. Çünkü dalga kaynağının hızı ile gözleyicinin hızı ne olursa olsun elektromanyetik dalga hızı sabittir ve C değerindedir. Şekildeki gibi arkadaşlar yine kaynağın burada hareketine bağlı olarak gözlemcinin ölçtüğü frekans aralığı, gözlemcinin ölçtüğü frekans kaynağın frekansından küçük olacak burada. Bunda ise gözlemcinin ölçtüğü frekans kaynağın frekansından büyük olacak. Doppler olayı günlük yaşamımız içinde de vardır. Özellikle arkadaşlar karayollarında arabaların hız sınırını aşıp aşmamalarında kontrol eden trafik polislerinin kullandığı radar yapısı Doppler olayına dayanır. Hareketli bir arabayı izleyen bir radarın gönderdiği elektromanyetik dalgaların arabadan yansıyan frekansı incelenir. Bu frekansta meydana gelen kayma miktarı ile arkadaşlar arabanın hızı belirlenir ve burada hız sınırının aşıp aşmadığı gözlemlenecektir. Elektromanyetik dalgalarda aynı zamanda Doppler etkisinin arkadaşlar en önemli uygulamalarından biri astronomide kırmızıya kayma ya da maviye kaymaya neden olan olaydır. Buradaki olay şudur. Hareket halindeki yıldızdan gelen ışığın dalgaların frekansı yıldızın hareketine göre değişecektir. Bu nedenle bir yıldızın dünyadan uzaklaşma hızını ya da yaklaşma hızını Doppler etkisiyle hesaplayabiliriz. Burada arkadaşlar eğer yaklaşmaktaysa yıldızdan gelen ışık dalgalarının frekansı duran bir yıldızın ışık dalga frekansından yüksek olacaktır. Böylelikle arkadaşlar en yüksek frekans ışık mavi olduğundan dolayı yıldız mavi renkte görünecektir. Öte yandan uzaklaşan yıldızın rengi ise kırmızı renkte olacaktır ve biz buna kırmızıya kayma diyoruz. Doppler etkisinin kullanılmasıyla ortaya çıkarılan en ilginç buluşlardan biri evrenin bir bütün olarak yapısıyla ilgilidir. 1930'lu yıllarda arkadaşlar Hubble, gökbilimci Hubble, çok sayıda gökadanın ışık spektrumlarını incelemiştir. Ve en yakın gökadanın dışında diğerlerinin tüm spektrum çizgilerinin kırmızıya kaydığını belirlemektedir. Özellikle bizden çok uzakta olan gökadaların kırmızıya daha çok kaydığı gözlemlenir. Buna göre uzak gökadalar daha yakın gökadalara oranla daha yüksek hızla bizden uzaklaşmaktadır. Kırmızıya kayma bizden uzaklaşan ışığın yarattığı bir izlenimdir. Bu gerçek aynı zamanda Hubble yasası olarak karşımıza çıkar. KLM ses kaynaklarından L hareketsiz dururken K ve M, V hızıyla şekildeki yönlerde hareket ediyor. Ses kaynaklarının frekansları eşit olduğuna göre gözlemcinin KLM'den gelen sesleri algıladığı frekansların büyüklük sıralaması nasıldır? Burada arkadaşlar M yaklaştığı için en büyük M olacaktır. K uzaklaştığı için en küçük K olacaktır. M büyük, L büyük, K olur. Cevabımız Adana olur.
Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik.